Show Türk Davetsiz Misafir programıyla Fransa'da turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün LACIN MAISON'a konuk olduk. Yanımızda şirket sahibimiz Murat Bey var. Merhabalar, öncelikle sizleri tanıyalım.
Murat Laçin, kırk dört yaşındayım, Fransa doğumluyum, evliyim, üç çocuğum var.
Ee, kaç senedir bu sektördesiniz?
yirmi üç senedir, iki bin bir Şubat ayında başlamıştık. yirmi üç senedir bu işi yapıyoruz.
Ee, peki çok başarılı işler yaptığınızı biliyoruz ama biraz daha derine inmek gerekirse e, LACIN Grubun e, kuruluş aşamasından bahsedebilir miyiz?
LACIN şirketi herkesin kurduğu gibi küçük bir aile şirketi olarak başladık. İşte bizim bu sistemdeki çalışan şirketlere gidip işçi olarak çalışmaya başladık. Çok şükür işte kendimizi geliştirdik. Başkaları yapıyorsa biz niye yapmayalım düşüncesiyle gerekenleri yaptık. Şu an biz işçiden işverene döndük. Anahtar teslim villalar yapıyoruz. Villa üzerine kendimizi yönlendirdik. İlk başta tabii ki her tür iş yapıyorduk. Ama şu an e, spesiyalitemiz mesela villa üzerine oldu. Tabii ki site içinde villalar olur. Onların hepsini yapıyoruz.
Peki kaç kişilik bir kadroyla çalışıyoruz ve personel seçerken nelere dikkat ediyoruz?
Şu an hemen hemen elli altmış kişi çalışıyor bize. Yani teknik bölümünden e, büro bölümüne. E, teknik bölümünde genellikle Türkleri çalıştırıyoruz. E, büroda da genellikle Fransızlar, mühendisler, mimarlar, Fransız yani muhasebe bölümleri. E, dikkat ettiklerimiz e, tabii ki e, bizim Fransa'da entretien derler. Bütün detayları ince ince görüşürüz. Onları e, kendim yapıyorum. E, bizim buradaki sistemin disiplininin nasıl olduğunu anlatıyorum. Bu sisteme girme e, istekleri olduğunu ve e, kabul ettiklerini mi? E, ona göre tabii ki onlar da o aynı fikirdense oluyor.
Peki e, kaç tane şubemiz var?
Béziers'de bu işte ana şubemiz. Clermont-l'Hérault'da acentimiz var. Bir de nasip olursa Montpellier tarafında çok güzel bir yer yapacağız. Buna benzer bir yer olacak. Tabelalarını zaten dikildi. Bir ay içinde inşallah temelleri atılıyor.
Peki hizmet ağımız nereye kadar uzanıyor?
Şu an e, reyonumuz e, elli altmış kilometre Béziers'in etrafıydı. Şu an yüz yüz yirmi kilometreye e, yükselteceğiz. E, İleriki zamanlarda bazı bölgeler de gözüküyor. Teklifler geldi. E, ismimizi isteyenler çok. Öyle bir düşünceler var. Şu an henüz daha e, onun üzerinde değiliz.
Peki süreç nasıl ilerliyor? Demin anahtar teslimden bahsetmiştiniz.
Evet, şu an bizim şirketimiz S S M I'den bahsettim biraz evvel size. E, müşterilere e, genellikle e, sigorta, yani e, devletin bir yasası müşterileri korumak için. İşte burada garantie financière d'achèvement diyorlar. Garantie financière de livraison, de remboursement. E, yani ben evi bitiremezsem kefilim bitirmek zorunda. Dediğim tarihte teslim edemezsem teslimiyata kadar onlara ev vermek zorundayım. Yani bu e, devletin bir koruduğu bir kontrat, bir, bir sistem. Müşterilerimiz de tabii ki buna yönlendiriyor. Bütün noterler olsun, bankalar olsun bu sisteme yönlendiriyor. Çünkü bu sistemde e, inşaatın garanti bir şekilde bitme sebebi olmuş oluyor yani. E, ondan noter olsun, banka olsun yoksa kredileri vermiyorlar.
Ee, peki bu işte dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlar nelerdir bu işi yaparken?
Her iş gibi tabii ki her yönüyle titiz olmak gerekiyor. İşinizi düzgün yapmak, dürüst olmak. Ee, biz de elimizden geleni yapıyoruz. Zaten onun sayesinde çok şükür bu duruma geldik. Ee, ilk başta buna niyetlenirken iki sene önce yüze kadar satış yaptık. yüz villa bir senede. Ee, tabii ki çalışmak gerekiyor, dürüst olmak gerekiyor, zamanında teslim etmek gerekiyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Peki sizi diğer e, şirketlerden ayıran birçok özellik var aslında ama en özel olarak söylemek istediğiniz, sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir?
Türk oluşum <laughs> birincisi. İkincisi inşaatların temizliği. Çünkü bu kontratın içinde çalışıp da kendi işçilerinin yapması olarak fazla şirket yok. Elhamdülillah bizim kendi işçilerimiz inşaatlarda çalışıyor. Her akşam istediğimiz gibi temizlik yapılıyor. Yani dışarıda fazla görülmeyen konuya bir referanslarımız belli. İnşaatların önünden geçildiği zaman bu Grup Laçin'in olduğu belli oluyor.
Birçok da ödül almışsınız sanırım. E, onlardan da bahsetmek isterim biraz.
Evet, iki bin on bir yılında parlamento madalyası aldık. Genç girişimci olarak. İşte bu bölgenin milletvekili, belediye başkanı, ticaret odaları hepsi gelmişler. Gelmiştiler, konsolosumuz gelmişti. Tabii e, güzel bir e, bağlantı oldu. Ya Fransız parlamentosunda verecektiler. Yani da kendi şirketimizde burada yaptık. Güzel bir eğlenceli bir gece geçirdik. Sağ olsunlar bütün tabii ki gazetelerde her yerde yayınlandı.
Evet, burası da müşterilerimizi ağırladığımız yer. İlk girdiklerinde tabii ki içiye girişteki e, otesteki yani sekreter oluyor. E, bu sistemleri görüyorsanız bu sakat olan engelli insanlar için işte kulaklık cihazlar e, temasta girmesileri için. Müşteriler burada bekler. Ondan sonra tabii ki randevuysa birinci veya ikinci randevularsa onlardan ilgilenen satıcılar gelip onları alır, kendi bürolarına götürür. Müşteriyi dinledikten sonra müşterinin e, ne tür ev yapmak istediğini anladıktan sonra çizime geçerler. Çizimde zaten iki tane mimarımız çalışıyor. E, çizimler yapılıyor, etütler çıkıyor, fiyatlar belirleniyor. Ona göre tabii ki müşterimize de sunum yapıyoruz. Yani e, müşterimizin kolaylıkla notisleri, bütün evdeki olan detayları anlamaları için burada görüntülü bir şekilde showroom yaptık. İşte bunu size gezdireceğim. Bizim yaptığımız yani kontra C S M I dediğimiz ev anahtar teslimi e, genellikle benim e, işte Fransız olan şirketler yani küçük yüz metre, yüz yirmi metrekare evleri sunarlar. Kendi iş yerimde olmasını istedim. Sunum kendi yerimde olsun, modülabl olsun, yani istediğim zaman değişeyim, mutfağımı sökeyim, yapayım, değişeyim. Yani her zaman e, teknolojiye göre ilerleyelim. E, sunum şirkette olursa daha kolay olur. Müşterileri illa arabana bindir götürme gerek kalmıyor. Direkt burada olsun. İşte burası kırk üç metrekarelik bir salon. İşte camları, sistemini yaptık. Ve de işçiler de burada oturuyor. Yemeklerini de yiyorlar, yapıyorlar, pişiriyorlar. Her şey müsait yani. Yapma müsaadesi de verdik. Hem kullanıyorlar hem de müşteriye işte sizin ihtiyacınız gerçekten ne olduğunu veya metrekarede insanlar bazen e, karar veremiyorlar. Burada sadece yönlendiriyoruz. İşte burası kırk üç metrekare. Bundan daha fazla ihtiyacınız var mı? Yok mu? İşte bak masanız burada. dört kişi de oturabilir, altı kişi de oturabilir. Salonunuz var, mutfağınız var. Bundan daha fazla mı? Çünkü bazı müşterilerinin e, finansal olarak e, limitleri var ama gelip sizin limitinize yapamıyoruz demek istemiyor. Sadece e, gerçekten ihtiyaç neyse onu yapmak istiyoruz. O, yani bu sunumu onun için yaptık. Bir evde zaten salon mutfağı sunduktan sonra bir de oda gerekiyor. Oda sayısını zaten çarpıyla atabilirsiniz. iki, üç, dört, beş oda olabilir. Odanın kendisini işte müşteriye sunuyoruz. on iki metrekarelik bir oda budur. Banyo dışında tabii ki. İşte dolabı, yatak odası, dışarı terası varsa dışarı terasına çıkması. Bir de banyo bölümünde tabii ki normal duş mu olur, küvet mi olur, bakaduşel İtalyan mı olur? Yani insanlar kendi gelip burada seçip beğenebiliyorlar. Tabii ki istiyorsalar tuvaletlerini de koyabiliyoruz odalarına.
E, Bizleri çok güzel temsil ediyorsunuz buralarda. Bunun için çok teşekkür ediyoruz sizlere öncelikle. Başarılarınızın da devamını diliyoruz. E, buradan son olarak bizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizleri takip etsinler.
Peki, e, teşekkür ediyorum tekrar bizleri ağırladığınız için. Şimdi sözü bir sonraki başarılı firmamıza bırakalım.